Bu arada şahsi düşünce kızı öpmek gayet normal bir şey.
Normal, ben yanlış bir şey.
Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah.
Bunlar Müslüman işi değil.
Yuh ya. Kızı öpmek diyor ya. Yazıklar olsun. Ben vallahi ağlayacağım eve gidince ya. Bir tane kız bana böyle değer versin ya.
Harbi koyayım bu arada.
Bir tane kızı sevdim. 10 ay koyayım belamı s**ti ya benim. 6 ayda sevmiştim, 10 ayda ilişki.
Benim de 10 ay. Benim de 4 ay.
Kim bekliyor Allah?
Manyak olurdu.
Koyarım ha.
İçin ölmeli aşk o
Meli aşk o zaman.
Susun amına koyayım ya.
zaman.
Rezil etmeyin.
Hayaletler sarmış etrafımı. What is the song man? What is the song? It's beautiful.
Lan dördümüzden biri de mi çalamıyor?
It's beautiful. Rock? What is this? What is this amına? What is this?
Arabamızı almışız. Alanya yoluna doğru güneş batımı saat 6. Arkada bu şarkı. Egemen kullansın arabayı. <laughs> Böyle çıkarıyoruz.
Sen kullan tabii kardeşim.
Ben kullanmıyorum.
Ben sabah veriyorum zaten. Uzun yol kullan, ben kısa yol kullan.
Herkesin boyuyla ters orantılı.
Ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Oğlum uzun yol kısa yol dedi ya.
Şşş, Hüseyin bugün ne yaptın lan sen torna?
Ama zingo. Oğlum şeyde tümsekti kasiste bana böyle yapıyor ama bilerek götü öne attırıyor böyle bana sokuyor yine.
Kasis.
Şimdi de böyle lap diye geçirdi ama koyayım. Lan dur diyorum, götü sağa verdi, bir ara düşecek onun yüzüne.
Ne amına koyayım?
Bilerek
Aa, siktir bak şimdi bak bak. Oha.
Hüseyin cennete gitti Hasan.
<laughs> Cennete gitti lan. Oha. Oha. Kameraya bak lan.
Beşiktaş başkanına kimse parmak sallıyor.
Yine cennete gitti Hasan şimdi. Aa, çok iyi edit olmadı mı lan?
Edit al.
Ha bir dakika. Oha, bir de basılı tutabiliyor. Oha. Oo, bak mesela şöyle yapmana <laughs> bak bak şimdi bak böyle yapmana gerek yok yani.
Zoom attı sayfa amına koyayım. Ya tamam, o her telefonda vardı.
Bu çok bende yok.
Kovacak seni kendini.
Bak şimdi sana şey yapacağım bak. Yavaşça kafa at. Aa, kamerayı karart. Biz kankayız değil mi?
Biz şimdi neyiz?
Elhamdülillah Müslüman.
Biz kankayız değil mi? Telefonları takas edek mi? Ortada bırakırsam ne olur peki bu arada? Yavaş yavaş yapıyor. Oha oğlum. Senin telefonunu çok beğendim.
Edit yap bana.
Yavaş yavaş yaklaştırıyorum şu an. Çok iyi ya. Çok iyi. Senin kameranı alayım. Ben kendim editlere hiç uğraşmadan yaparım vallahi. Bu arada Capcu'da şey gelmiş ha. <laughs> Capcu'da şey gelmiş.
Ne geldi?
Artık <laughs> oğlum çok komik dur. Capcu'da şey gelmiş.
Ne gelmiş?
Sen komik durma. Artık başka kullanma hakkım yok. Para vermek zorunda.
Harbi mi?
Laf sokarım derinden, aklın oynar yerinden.
Adamın amına koyayım cüsse gen cüsse. Ne salak salak sorular
Hayaletler sarmış etrafı.
Bu arada ya. Boş yapma Hüseyin ya.
Oha oha. Ne? Ne?
Kodum. Karını boğdum oğlum.
Oha. Bir kere şey yaptık diyor.
Bir kere mi?
Ya
Lan ilk bir şey de. Lan hoşlanmıyorum da mı?
Hoşlan.
Lan bizden kimse hoşlanmıyor böyle.
Oğlum zaten sen ne yapıyorsun?
Amını sikeyim.
Lan düşsen ne olacak? Ya bak.
Oğlum
Kestik bir dakika burada.
ben de bundan hoşlanıyorum.
Kayıt.
Kafam vardı amına koyayım.
Kayıt.
Kafam yeter yeter yeter.
Hayır
Kayıt.
Harika.
Kayıt.
He?
Hayır lafını söyle. Ya o.
Başla baş.
Kayıt.
Bu çocuğu geliyor.
Gel şimdi.
Etrafım kalleş doluymuş da haberim yok. Lan kafa atacağım.
Oha ne oluyor?
Ulan ver telefonu. Lan bana çarpıyordu ama.
Buldum.
Telefonu ver amına koyayım. Kapat kapat kapat.
Yok yok. Aha bir şey. Ne oldu?
Oğlum bana giren girer.